Ağustos ayında taksi tarifelerine zam yapılmış, indi bindi ücreti yetmiş lira olmuştu. Daha beş ay geçmeden taksiciler yine zam istedi.
yüzde altmış beş oranında iyileştirme talep ettik.
Taksi bulabilirsen kullanırsın.
Taksicilerden yine zam talebi var. Hem de en az yüzde altmış beş, gönüllerinden geçense
yüzde yüz olması gerekiyor.
yüzde yüz falan çok fazla.
Bir Osman Bey trafiğine, bir Taksim trafiğine girin çıkamıyorsunuz.
UKOME her altı ayda bir taksiciler esnaf odasıyla masaya oturuyor. Yeni fiyatlar hakkında karar veriyor. En son Ağustos ayında taksi tarifelerine zam yapılmıştı. İndi bindi yetmiş, taksimetre açılış on dokuz virgül on yedi lira oldu. Taksiciler beş ay sonra yeni zam taleplerini gündeme getirdi.
İstanbul'daki ulaşım araçlarının tarifeleri değişiyor. Biz toplu taşıma aracı değiliz. Az verilen zamlar yüzünden mağduruz.
Ücretleri pahalı, açma kapama yetmiş lira değil mi?
Teklif kabul edilirse indi bindi ücreti yetmişten yüz on beş liraya, taksimetre açılış otuz bir nokta altmış üç liraya, kilometre başına ücret ise yirmi iki virgül altmış dokuz liraya yükselecek.